Evet, başla.
Neydi? Mi, fa'ydı değil mi bu?
Mi.
Ay, kafam karıştı.
Yani burada mi'de Sadece bu renk.
Do, re.
Do, re, mi var sadece.
Do, re, mi.
Sadece do, re, mi notaları.
Hani re?
Do, re, mi notaları var sadece burada. Şu koca anladın mı?
Tamam. Mi, mi, re, mi.
Ama anne bak, sayarak git. Sen Hayır bak.
Bir mi diyeceğim böyle?
Mi'ye basıyorsun. Bir, iki, bir.
Ha, öyle mi diyeceğim? Tamam. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, bir. Yanlış oldu.
Hayır.
Bir, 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 iki, bir, iki. Ay, yanlış oldu.
Bir.
Zeynep, Gammalin çalsana.
iki.
Ha?
Gammalin çalsana.
Bir, iki, bir,
O ne?
Zeynep biliyor.
iki, bir,
Çal bak.
Rusça. Matruşka.
Bir, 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 iki.
Ha, süper, çalsana.
Yanlış oldu.
Aa, ama odağını dağıtmayın lütfen çocuğum.
Evet ya, daha iyiydim değil mi?
Tamam. Şey değil mi?
Bozdurdum.
Heyecanlandım.
Tamam, yeter yeter.
Tamam. Ha,
Heyecanlandım.
Evet, Pir Hoca'ya gönderdim ya. Çalıyor mu? Açık mı?
Açık.
Pir Hocam, öğrencinizle gurur duyabilirsiniz. Biz piyano çalışmalarına başladık. Bakalım bu korona sonunda Sonumuz ne olur?
Meşhur oldu.
<laughs> Mehmet de bizi meşhur etmek istiyor.
Evet, meşhur olsun. Ben menajeri olarak paraları toplayacağım böyle. Şey, bütün Müzik camiasına haber ver.
Lütfen. Günde kaç saat çalışmam lazım?
Yeni bir yıldız doğuyor. Günde kaç saat doğma çalışması lazım?
Evet, ona bize şey yapsın.
Kaç saat, evet. Bekliyoruz.
Ha,
We are waiting for you.
Tamam. Söylüyorum.
Baştan mı?
Fa, fa, mi, re, mi.
Anne ama biz yavaş yavaş ilk önce şey yap yani.
Tamam. Fa, mi, re, Fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, fa, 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 mi, re, fa.
Anne.
Uzatmayacaktım. Fa, mi, re, fa, re, mi. Birkaç kelime bir alev halinde düştüm eline.
Kayıtta. Kameralar kayıtta.
Hani ey gözyaşı Bakmayacağım. Şarkının bir öyküsü var, biliyor musun? İsmini hatırlamıyorum. Bunu bulacağım, size söyleyeceğim. Eşi ölüyor, bu şiiri yazanın. Sonra kızı da öleceğini öğreniyor. Babasına söz verdiriyor. Ben öldüğümde ağlamayacaksın diye. O da söz veriyor. Ama maalesef acı büyük.
Şimdi
Taş olsa çatlar. Ağlamama imkanı yok.
burada do, mavi.
Bir alev halinde düştüm.
Ya anne. Mavi hangi?
Tamam.
Ha, mavi hangi nota?
Mavi, do, re, mi, fa, sol.
A.
Zeynep.
Biliyoruz.
<laughs> Peki kahverengi hangi nota?
Do, re, mi, fa.